Selamünaleyküm kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda panik atak cinlerden midir? Panik atağın sebepleri nedir? Panik atağı tetikleyen sebepler e, nelerden ileri gelmektedir? Bunlardan bahsedelim. Bu gelen en çok sorulardan gelen e, birisi. E, şimdi panik atak bilindiği üzere psikolojik bir hastalıktır. E, panik atak e, özellikle yüzde yetmiş civarında insanın e, işte kalp çarpıntısı, işte ölüyormuş hissine kapılması, ellerinde ve avuçlarında terlemeler, bacaklarında titremeler, e, yazın ortasında bile olsa e, bir üşüme hali ve e, düşünsel bir e, ölüm girdabına girmek. Panik atağın sebepleri budur. Yani belirtileri. Peki bu cinlerden midir? E, panik atak e, tabii ki cinlerden olduğu zamanlar da olur. Nedir mesela? Daha önceki videolarda bahsettik ya, işte bir musallatlık durumunda panik atak tetiklenir. Yani nedir? Nasıl olur? Aynı az önce belirtmiş olduğumuz gibi işte göğüste daralmalar, kalp çarpıntısının hızlanması, avuç içlerinde terlemeler, dizlerde bir boşalmalar, şekerin yükselmesi e, ve e, kan tazyikinin biraz daha fazlalaşması. Cinler panik atağı tetikler. Ama musallatlık yoksa e, geri kalan psikolojiktir ve acilen bir psikiyatri desteği alınması gerekir. Kalkıp bir metafizik uzmanı bu konuda size yardımcı olamaz. Yani bazıları şunu diyorlar, ben işte muskayla e, ölüm korkusunu yendirebiliyorum. Muskayla şunu yapabiliyorum, muskayla bunu yapabiliyorum. Allah şahittir. Değerli kardeşlerim, hiçbir şekilde muskayla hiçbir şey yapılamaz. Çünkü e, Allah'ın kanununun dışına çıkmaktır. Kadere müdahale söz konusudur. Bunu belirtmek isterim.